Yavaş be yavaş. Nereden geliyorsun? Cevap versene Kuzey. Kuzey sana söylüyorum. Çıkartma beni yukarı.
Ne oldu sana, yine kavga mı ettin? Baban sabahtan beri seni bekliyor oğlum. Yardım edeceğim demişsin, gün boyu ortada yoktun. Fotoğrafçı parasını istemeye geldi. Babana hakaretler etti. Ver parasını. Ne oğlum, ne oluyor?
Nerede o?
Bağırma ne olur, bir şey olmuş çocuğa.
Çekil sen de be.
Ne olursun Sami, ne olur, sinirli çocuk.
Başlarım ben onun sinirine.
Sami!
Ne oldu lan?
Sami dur!
Ne oldu? Kimle dalaştın söyle.
Sami! Sami ne olur.
Baba kimseyle dalaşmadım.
Bana doğru söyle. Bana doğru söyle.
Baba kimseyle dalaşmadım. Yok öyle bir şey. Bırak beni.
Ulan sen, sen ne zaman adam olacaksın lan? Adamın makinesinin parasını ödememişsin. Nerede o para? Sana söylüyorum. O para nerede?
Baba bırak beni ne olursun gideyim ya.
Sen kime bağırıyorsun lan ha? Kime cevap veriyorsun eşek herif?
Yapma Sami, kurban olayım yapma.
Sen adam olmayacak mısın lan? Sen adam olmayacak mısın? O parayı nereye koyduğunu söylemezsen bu kapıdan çıkamazsın.
Baba bırak.
Sana söylüyorum lan, sana söylüyorum. Cevap versene.
Baba.
Bir aldığın yok senin.
Sami yapma ne olur.
Bir aldığın yok. İşin gücün gezmek.
Baba bırak beni ya.
Yapma yapma ne olursun Sami.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Sami ne olur yapma.
Çıkıyormuş. Sıkıysa çık bakalım. Ulan ben senin yaşında ev bakıyorum ev.
Sami.
Yedi yanında yemediğin arkanda. Ulan burada koştur ortalıkta. Milletin çocukları babasının işine dört elle sarılıyor. Nedir lan benim senden çektiğim?
Bırak ne olur. Akşam kurban olayım yapma.
Karışma sen. O parayı ne yaptığını söyleyeceksin.
Ya baba tamam hemen vereceğim beni bırak gideyim ya.
Gel lan buraya. Gel. Al şu paspası. Bu dükkanı temizlemeden hiçbir yere gidemezsin.
Baba bu gece elleme beni diyorum gideceğim bırak.
Bana karşı gelme. Okurum canına.
Bırak.
Çekil lan seni de öldürürüm. Dokunma.
Kuzey hayır. Sami. Sami. Kuzey.